Anik yürü oğlum hocam faul. Ya Allah cezanı vermesin. Ya böyle hakemle oynanır mı ya? Gözünüzü seveyim, bana başka bir soru sormayın ya. Oo. İyi. Burası No 23, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sezon finali olabilir. Bir sonraki sezon acaba nerede olacağız? Bulunduğumuz ligde kalacak mıyız? Ki şu an lideriz. Bu mümkün görünmüyor. Ya da Championship'e yükseliyor muyuz? Ama bölümün oyuncusu anketini kim kazandı biliyor musunuz? Arda Kurtuluş. Hem de %84 gibi ezici bir üstünlükle ikinciye inanılmaz fark attı yani, öyle söyleyeyim. Bu arada şunu tıklarken Arda'nın olayından bahsedeyim size. Arda niye böyle güzel oynadı biliyor musunuz geçen bölümde? Herkes bir rehavete kapıldı ama o genç oyuncu takıma yeni geldi. Kendini kanıtlamak istiyordu. Sorumluluk aldı ve bir şeyler yapmaya çalıştı. Atak pozisyonu mu? Oğlum çok güzel bu. Vallahi harika. Arda'nın atak pozisyonu 48'di. Şöyle geliyoruz. Ne yapmışız? Nerede oğlum? Hah, 58 artı 2'si var. Güzel. Yani şöyle bir şey var. Arda'nın bu yükselmesi iyi oldu. Çünkü ben Arda'yı kontrol ederek, yani ben birebir joystickle kontrol ederek Arda'ya pozisyon yaratmayı çalışıyordum mecburen. Şimdi daha fazla kendi bir şeyler yapmaya çalışabilir. Yani boşluklara kaçar, pozisyon yaratır falan. O zekası da biraz yükselmiş oldu. Güzel oldu yani. Şimdi burada Plymouth maçı var. İşte MK Dons'tur, Stevenage. Stevenage değil mi bu? Aynen. Ondan sonra Reading var, Oxford var, Cambridge var. Bak gördüğünüz gibi şurada Fleetwood maçı son. Bu maçlar içinde yapacağımı düşündüğüm 4 tane maç var. Bir tanesi de zaten Plymouth. Onu hemen yapacağız. Puan farkımız 8. Bu farkı da koruyarak şeylerde, simülasyonlarda da yenilmeyerek inşallah şampiyonluğa ulaşacağımızı düşünüyorum. En olmadı en kötü şeylere, playoff'lara kalırız zaten. Bu arada Plymouth'ta Ufuk Akyol bu sefer ilk 11 başlamıyor. Yedeklerde şu anda. Gördüğünüz gibi zoom yapmışımdır şu anda. Son 5 maçın 4'ünü kazanmış, son maçında kaybetmiş. Kanat oyunu oynuyorlar. Bunlarla oynamıştık ve zorlamışlardı galiba bizi. Bir bakayım, bizim formamız iyi de onların bir de beyaz, yeşil, beyaz. Tamam, yeşille oynasınlar. Ama maça geçmeden önce ben böyle rakamlar veriyorum. Acaba hangi tarih falan dedim geçen gün. Dün bir önceki videoda verdiğim rakam çok kötü bir rakammış. <laughs> Tarihsel olarak çok kötü bir yere denk geliyormuş. Neyse, dikkatli vermeye çalışmayacağım. Artık ne çıkarsa. Bu bölümün like hedefi 1765. Hadi bakalım ne acaba? Beyler bu arada bazı oyuncularımızdan memnun olmadığınızın farkındayım. Tyler Smith'in son 5-6 maçtır, belki de 8 maçtır falan performansı gerçekten ilginç yani. Böyle takip edemiyorum herifin ne kadar kötü oynadığını. Daha önceki bölümlerde harikalar yaratıyor evet ama Lewis zaten yani bazen iyi, bazen gerçekten çok kötü. Tam bir kova. Yani Lewis'i satıp yerine böyle tecrübeli bir kaleci almak önümüzdeki sezon için çok mantıklı bir hareket olacaktır. Anning birazcık mücadele et oğlum hadi.
Veremez o pası, verdi lan. Oha. Lewis bunu yerdin diye düşünürdüm. Sorsalar Lewis bunu yer derdim. Yemedim. Helal olsun. Pattison. Güzel Pattison. Geldik şöyle. Irima. Öldürücü dribbling Irima'dan. Tyler Smith'e doğru. Gelmedi, hemen girdiler araya. Oha be. Zidane yalnız direkt aldı. Ama neyi çaldın hocam sen? Bradford 71 puan, evet. Ha, en çok gol atan takımlarmış, pardon ya. Oo. İyi. Çok güzel Saka, yürü. Saka, Japonsun sen, bir şeyler yap oğlum orada. Japonsun sen. Olmadı. Yapamadım ortamı. Kaleciye baskı. Hadi be. Attık Tyler'ı ama. Çok zorladım ya. Olmuyor. Hoca bitirdi. İkinci yarı bambaşka Bradford çıksın sahaya ya. Zidane niye bu kadar yoruluyor oğlum? Ben anlamıyorum ya. Osadebe gir oğlum ya. Jalo sen de gerçekten iyiydin oğlum da yoruluyorsun. Seni kullanacağız bu maçlarda. O yüzden bekle biraz. Duncan hafif oynasın. Ya ben Clark Harris'i alacağım arkadaşlar. Bak Tyler Smith yorulmamış bile abi. Clark lütfen ya. Hadi gir bir şeyler yap oğlum. Engoma'yı santrafora denemek istiyorum ama o da girince -5 ile oynuyor. Şu değil de. Şu nasıl olur? Oy! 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 Ayak dışı! Osadebe değil mi o? Mükemmel. Oğlum çok güzel gol attık yine ya. Of Osadebe. Seni ilk 11 oynatmıyorum. Kendini kanıtlamak istedin. Al hocam dedin değil mi? Doğru, doğru. Adam haklı. Adam haklı beyler. Ya Osadebe'nin maçı farklı, Zidane'ın maçı farklı. Bir maçta Osadebe kötü oynuyor, Zidane iyi oynuyor. Diğerinde de tam tersi. Ben de seçemiyorum hangi maç, hangi maçını, hangi adamın maçı. Bakacağız. O pası verdirmeyecek. Ulan Luis. Ya alalım hadi hocam, faul o ya. Abi neler oluyor maça bak ya. Bu arada şöyle bir şey var. Saka'yı yani Saka'yı. Şöyle yapacağız ama bir dakika. Walker'la şöyle yer değiştirin. Arda burada oynayacak abi. Arda ofansif orta saha. Devam. Hadi kafayı vuralım, bir atak yapalım be. Şöyle güzel bir atak olsun Arda. Verdi pasını, çok güzel. Tekrar Arda. Şut Arda'dan dışarı. Gene çalışkan ya, gene çalışkan. Ve bitti. Oh be, 1-0 ve zor. Gerçekten zor. En yüksek reytingli oyuncumuz Miranda olabilir mi? Olabilir. Bruno Miranda. Stoperimiz. Adam iyi oynamış demek ki. Clark Harris 6.8, Osadebe 6.8. Maçın adamı da onlardan gelmiş. Yani gol atmadınız ama helal olsun lan. Maçın adamı da sizden çıktı. Şuraya bak. Yani benim için zor olmasının sebebi biraz da bu toplu oynama yüzdesi. Devamlı savunmadasın. Devamlı gol yeme tehdidi var. Rakip bizim eski ligden MK Dons arkadaşlar. Bunu geliyorum buradan. Santra diyorum. Şuradan hızlı simüle et dedim.
2-0 mı? Güzel. Smith ve Jalo. Harika. Daha ne isterim ya? Ben gol de yemedik. Mis. Oo, habere gel. Gol yemeyen maç lideri Lewis olmuş. Geçen maç gol yemeyince tabii MK Dons maçında herhalde aldı liderliği. Neyse bölüm sonunda bakacağız. Tekrar kazandı demiş bizim için. Benim de resmimi koymuş. Yakışıklı çıkmışım ha. Şimdi bak nasıl yenilgi alıyoruz ona bakacağız şimdi. 20. Stevenage. Arkadaşlar eksi 9 avaraj. Puan farkı 11 ama maç fazlamız var. Onu göz ardı etmeyelim. Şimdi bak nasıl Stevenage bize çakıyor. Bak şimdi bak. Hızlı simüle et. Aynı kadro. Bir önceki maçta aynı kadro. Bak zorlandık. Ama ucundaydılar yani. Fabio Jalo, Smith. Oğlum bu ikisi gol atıp duruyor ha bizde. Allah Allah. Tyler Smith ben oynarken yoksun oğlum. Simülasyonlarda maşallahım var. Ama şimdi yenileceğiz. 22. Cambridge United eksi 23 avaraj. Bak nasıl yeniyorlar bizi. Yine aynı kadroyla çıkıyorum. Hızlı simüle ettim. Ya oğlum oyun ya bu iki bölüm öncesiyle aynı şey yaşamıyoruz. Farkında mısınız? Gelen geçen çakıyordu bize simülasyonda. Şimdi anasını satayım biz iyi gidiyoruz. Zidane, Fabio, Duncan atmış. Fabio hiç es geçmiyor. Fabio her maçta var. Jalo'dan bahsediyorum. Duncan da 6'da açmış kapıyı. Zidane'la kapatmışız. Mart ayının oyuncusu ödülünü Mitchell almış. Exeter'dan. Eyvallah. Bakıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar biz şu andan itibaren tüm maçlarımızı kaybetsek bile galiba ikinci olarak çıkabiliyoruz. Ve Championship'i garantiledik gibi geliyor. Hayırlısı. Şimdi çıkar ortaya. Oynayacağımız takım 6. Reading. İyi takım, iyi takım. Vay, Smith'lerin kapışması mı olacak? Onların forvette de sol forvette Smith var bir tane. Sol bekte Mola var. O biraz dinleniyor galiba. Bu arada gelecek sezon hesaplarını yapmaya başladım arkadaşlar şimdiden ya. Ya Gegenpress'i değiştirmeyi düşünüyorum. Artık hani teknik kapasitemiz çok daha fazla yükseldi. Teknik oynarsak daha teknik oluruz diye düşünüyorum. Tiki taka'ya acaba geçsek mi? Championship'te yer mi? Premier Lig'de yer mi? Bunlar çok kafama takılan sorular. Bir de yani en az 4-5 tane oyuncumuzu büyük takımlar istiyor. Bunların en az 2 tanesini satacağım. Ya şey için satacağım. Gerçekçilik açısından. Ya giderler abi. Tamam hadi 2 tanesini tuttuk, 2 tanesini satarız. Anlatabiliyor muyum? Çünkü biz akademi takımı değiliz arkadaşlar. Biz başarı isteyen bir takımız. Anlatabildim mi? Dolayısıyla kendi yetiştirdiğimiz oyuncuları kullanmak da isteyeceğiz bir yerde. Şöyle gel abi. Tamam. Zidane, hocam faul yok mu? Kol titriyor. Nasıl faul olmuyor bu? Haydi bakalım. Haydi bakayım haydi. Jalom yürü. Gelecek sezonu garanti altına al. Oğlum, kim? Hadi Jalo. Hadi Jalo. Ya bir golde kalp krizi geçirmeden atayım ya adam gibi. <laughs> Peki. Jalo.
Şimdi Zidane'ın top sürmesi bir harika. Bu altın kramponlu çocuk da kendine geliyor galiba. Tyler Smith. Hadi bakayım. İlk tebrik edenlerden biri de Sakai yalnız. Bu arada Reading hiç öyle iyi bir takım gibi değil. Adam Messi'ye bağladı aga. Vay arkadaş, hem faul yapıyordum hem de gol yiyordum ya. Luis çıkıp alabilirdin oğlum. Luis eyvallah Luis be. Ha, sağ ol Luis. Yani 2-0'dan 2-2 oldu. Luis eyvallah oğlum. Teşekkür ediyorum. Ya aga şurada çık, ben hiç basmıyorum bu arada. Kendi çıktı. Elledi topa. Dönemiyor ki herif yerde yuvarlanmaktan. Ya Luis seni satacağım. Tecrübeli birini alacağım oğlum ya. 38-39 yaşında da olur ama tecrübeli olsun ya. Bunlar ne abi? Çok güzel Pattinson. Harikasın oğlum. Vurduk kafayı. Pas güzel. Harikasın be ulan. Sakai nasıl çıktı oradan ya? Anek geldi. Anek yürü oğlum hocam faul. Ya Allah cezanı vermesin. Ya böyle hakemle oynanır mı ya? Aga şuna çalmayan hakeme ben hakem demem. Ayağına basmış. Ayağına basmış hocam. Belasını ya. Tyler Smith be! Böyle gol atılır işte. Aa offside ya. Ya. Ulan inişlerimiz çıkışlarımız var ya, gerçekten benim kalbim dayanmayacak herhalde ya. Yani böyle bir maçın ortasında kık diye gideceğim böyle. Neyse güzelsin Tyler. En azından gol gördük oğlum. Çok güzel İrima girdi. Hoca tam zamanda bitiriyorsun. Aferin sana. Kontrole çıkarken. İlk defa bu maçta gerçekten şike var mı diye düşünmeye başladım ya. Abi ben gerçekten Arda'yı istiyorum ya. Şuraya Arda. Sakay'ı da zaten iyi. Duncan yerine Engoma girsin ya. Bir Engoma görelim ya. Dışarı vurdular. Güzel sağlam oynadık bak. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten iyi oynadık. Arda'dan güzel pas. Olmadı. Engoma vur oğlum. Hadi. Çok güzel. Hatamız hala devam edecek.
Ah geçmedi. Geçmedi. Ha harika. Şöyle geldim. Zidane. Sakai. Harika pas. Çok iyi. Ah Arda offside'daymış ya. Çok güzel kaçmıştı. Verdim yani böyle gönül rahatlığıyla verdim ama offside'miş. Zidane harikasın. Arda. Sakai'ye doğru, ah be oğlum ya. Ulan Arda Sipi Sakai atsaydı var ya mutluluktan dört köşe olurdum ya. Tüh. Yakın da gitmemiş. Sakai peki. Geçti. Arda. Ah be. Ya kendim vursaydı keşke Arda ya. Bitti. 2-2. Abi 27. dakikada oldu değil mi her şey? 27'ye kadar 4 tane gol atıldı, sonra suskunduk değil mi? Abi şuraya bak, sinirden gidiyorum içeri ya. Teselli olsun maçın adamı bizden olsun. Tyler Smith maçın adamı. Sonraki en yüksek reytingler zaten Arda Kurtuluş ve Fabio Jalo. Jalo'dan gol var. Arda hiçbir şey yapmamasına rağmen 7.4 almış burada. Tyler 1 gol 1 asist. Şuraya bak, 91 pas isabetini yakalamışım böyle bir takıma karşı. Ama yok, sonuç yok. Kuzey İrlanda milli takımının başına geçmemi istiyor. Premier Lig'de değerlendireceğiz bunları. Beyler normalde Oxford United maçı geldi, oynamayacaktım. Çünkü gerçekten alt sıralarda bir takım ama bu adamlar bizi 2-1 yenmiş ilk maçımızda. Biliyor musunuz? Dolayısıyla ben bu adamlarla oynayacağım. Bir intikam maçı diyebiliriz kısaca. Ne oynuyor bunlar? Kanat oyunu. Kabul. Bu arada rapora gel ya. Önemli defans oyuncuları Brannigan, önemli hücum oyuncuları Brannigan. <laughs> Adamın işi zor vallahi. Bir kez kazanabilir misiniz diyorlar bak. Aynı hataları iki kez yapmayacağız. Takım siz de beni dinleyin ha. Bu arada 4 maç kaldı. 14 puan fark var. Bir maç fazlamız var. Ya bunu alırsak büyük ihtimalle şampiyonumuzu ilan ediyoruz. Bu arada Zidane'ı çıkardım. Yerine Osadebe'yi aldım. Zidane takımdayken kaptan Patterson'dı. Şimdi Osadebe gelince kaptanlığı ona verdim tekrar. Çünkü dediğim gibi şampiyonluğumuzu ilan etme durumumuz var. Ama tabii yani deplasmanda olduğumuz için kupayı şimdi vermeyebilirler. Kendi evimizde oynadığımız bir maçtan sonra verebilirler. Gerçi ben orada bir kupa mı gördüm, top muydu o demin? Zoom yapıyordu ya böyle. O top galiba, evet. Başarılar diliyorum ve güzel futbol istiyorum. Bir resital izleyelim ya. Valla şöyle güzel paslar, güzel koşular, güzel vuruşlar. Hadi. Oxford sen bizi böyle mi yendin lan ilk maçta? Çakallara bak. Şut geldi Lewis. Harikasın oğlum. Çıkmasın. Aman tehlikeli de olmasın. Lewis şöyle oynadın, adam geliyor. Verdik pası, tamam. Şurada ben Duncan görüyorum bir tane. Bomboş bir Duncan. Çok da boş değilmiş. Ama şimdi boş.
Geçemedin oğlum. Peki. Harika. Olsa demem. Yani alkış peki. Bak alkış, hadi devam diyor. Girebilirdi ya. Kaptanım seni oyuna aldık. Ya şampiyonluğu getiren gol olurdu yani bu. Peki. Şöyle yolladım. Tyler Smith. Gol. Duncan'a kısmet oldu. Tyler nereye gidiyor oğlum? Dön Duncan'ı da kutlasanıza. Aa, Tyler'a bak, küstü gidiyor orta sahaya. Duncan helal olsun bu arada. Gerçi bir şey değil mi? Yok. Çok Duncan'lık da bir şey yok herhalde. <laughs> Bak şimdi. Ha, en son bir ayağını koymuş Duncan. Evet. Önce defans ayağını koyuyor. Sonra bizimki sokuyor bir şeyleri. Tamam peki. Oxford yeniyorum seni, farkında mısın? <laughs> Güzel. Duncan. Anik atamayabilir, normal. O adam forvet değil, orta saha değil. Bunlar ateşle oynuyor, farkında mısınız? Ama ben o ateşi kullanamıyorum. En azından şu an için. Hadi artık. Sakayim'e kısmet oluyordu. İlk yarı bitti. Kimse yorulmamış. Çok ilginç maç. Devam abi. Hadi Tyler be oğlum. Savaşıyorsun savaşıyorsun da. Yakalayabilirim herhalde. Ulan kaymasaydım keşke ya. Ay ben sizin vereceğiniz pası be. Luis gene aldı içeri ya. Luis acımıyor. Hep her şeyi içeri alıyor Luis. Aferin Luis. Yok artık. Al işte şunlarla berabere kalıyorum abi ben ya. Şaka gibi. Topu oraya sürüyor. Amacın ne abi? Amacın bu diyorsun. Güzel amaç. Luis yemedin eyvallah. İçime çöktüm sizin yüzünüzden. Lan şu takım kurtlasın şampiyonluğu diye oyuncu değiştirmiyordum. Zidane'ı sola, Engoma'yı sağa, Arda'yı da sağa, sola aldım. Üf, anasını satayım her şey karıştı hadi. Anasını satayım. Bırak şampiyon olmayı. Maçı kazanamıyorum. Kaybedeceğim neredeyse. Herifler öyle bir oynuyor ki anasını sattığımın. Bitir hocam ya. 1-1 abi. Yok şampiyonluğu falan ilan edemiyorum ya. Maça gel. Ha ediyormuşum. 1-1'le mi ilan ettim? Bu mu yani? Demek ki ikinci de kaybetti herhalde ya da berabere mi kaldı artık neyse. Ama yani şu yönümü geliştirmem lazım ya. Bak şimdi adamlar tamam beraberlik de olsa son dönemlerde kötü de gittik. Takımıma arka çıkamıyorum ya psikolojik olarak. Vallahi ağız burun giresim geliyor ya bazen. Maçın adamı da onlardan seçilmiş. Peki Duncan bizde gol attı. Tebrikler, lig şampiyonu oldunuz. Henüz maçlar bitmedi ama şampiyonluğu garantili, ne kadar mutlusunuz. Önümüzdeki sezona hazırlanmalıyız. Gözünüzü seveyim, bana başka bir soru sormayın ya. Şimdi madem şampiyonluğumuzu ilan ettik. Bakıyoruz şuradan da. Evet 91 puan. Takvime geliyorum. Şöyle Haziran'ın 15'ine bir simüle edelim bakalım. Ondan sonra bir Konuşacağız. Transferlerle ilgili konuşacağım. Onu en son söyleyeceğim. Bayağı bir mail varmış. Önce şu Finlandiya'yı bir reddedelim. Dediğim gibi Premier Lig'de bu milli takım tekliflerini değerlendireceğim. Süresi dolan oyuncular. Arkadaşlar Clark Harris bitmiş yani sözleşme bitmiş. Ben bu şu anda görüşme yapabilirim onunla. Yapayım mı yapmayayım mı? Bunu yorum olarak bekliyorum. Bu birinci söyleyeceğim. EFL League One'dan 1.6 milyon euro almışız. Pound ya da euro pardon. Şimdi gelelim analizlere arkadaşlar. Şimdi 81, 91, 15 puan fark. Mükemmel. En çok gol atan takımız ve yani ezici bir üstünlükle. Ama en az gol yiyen takım değiliz. Biliyor musunuz? Ben artık kariyerlerimde bunu tercih edeceğim ya. Ben en çok gol atan değil, en az gol yiyen takım olmak istiyorum arkadaş. Böyle baktığımız zaman Reading'de Portsmouth 43'er gol yiyerek mükemmel bir işe imza atmışlar ya. FA Cup'ı kim kazanıyor? City, Newcastle'a karşı. Carabao Cup, Liverpool, City'ye karşı. Bir dakika ya. Ha, burada City kazanıyor. Burada okey, Liverpool kazanıyor. EFL Trophy'yi kim kazanmış? Salford almış Bristol Rovers'ı. Bristol Rovers gördün mü oğlum? Seni de yenen biri çıkıyor sonunda. <laughs> League One playoff'ları. Kazanan Reading kazanmış. Reading çıkıyor bizle birlikte. Vay anasını. Playoff'ları şu 4 takım gitmişti. Vay anasını. Reading yükseldi. Okey. Süper Kupa Bayern PSG. Okey. Bayern almış. Şampiyonlar Ligi'ni kim alıyor? Bayern alıyor. Barça'ya karşı. Vay vay. UEFA Avrupa Ligi Liverpool Newcastle'ı 3-1 almış. İngiliz finali. Konferans Ligi Chelsea almış. İyi, İngilizler uluslararası alanda bayağı iyi gitmişler bu sezon. Bu arada Avrupa'daki temsilcilerimize de bakalım arkadaşlar. Türk takımlarına. Burada Başakşehir 3. oluyor. Gruptan çıkamıyor. Sonra burada bir de Trabzon olması lazım. O da sonuncu oluyor. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe 2. çıkıyor. Tamam. Beşiktaş da ikinci çıkıyor. Tamam. Evet, Sporting Fenerbahçe'yi 4-1 yenmiş toplam skorda. Beşiktaş da Sparta Prag yenmiş 5-1 toplam skorda. Dolayısıyla Beşiktaş yoluna devam ediyor. Evet, son 16'da Beşiktaş Feyenoord'da 4-1 elenmiş. <laughs> Zaten biliyorsunuz finalde de Liverpool alıyor. Galatasaray gruptan ikinci çıkıyor. Son 16'ya ne oluyor bakalım. Son 16'da Arsenal'e 4-3 eleniyor Galatasaray. Peki şu oyuncu istatistiklerine bakalım, aradan çıkaralım. Şimdi Tyler Smith 33 golle ezici bir üstünlükle EFL League One'ı gol kralı olarak tamamlıyor. Sakai 10.lukta 14 golle. Hiç fena performans değil. Başka var mı bizden? Yok. Asistlere geliyoruz. Sakai. Allah'ım harikasın ya Sakai. Patterson da 4. 9 asistle. Tyler Smith var 8. 10. var. Duncan. Çok güzel abi. Asiste bayağı paylaşım olmuş. Bak Osadebe 18. Çok güzel abi. Ve gol yenmeyen maçta evet. Ulan bir maçla kaçırmışız ya. Lewis 4. ama bir maç uzaktayız ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Lewis eline sağlık da seni göndereceğim büyük ihtimalle. Şimdi transfer olaylarına geleceğim zaten. Gelelim bu sezonun artık en son en heyecanlı yerine arkadaşlar. İstatistikler. Double double yapanları ben çok merak ediyorum. Çünkü yapamamıştık şimdiye kadar. Bakalım.
Var var. Bir dakika, bir dakika. Tyler Smith bir kere 36 atmış. Hayvanın çocuğusun Tyler Smith. Artı 6 artmışsın. Eyvallah. Sakai double double'ını yapmış. 16 gol 12 asist. Ya bu herif inanılmaz ya. Arkadaşlar satacağım isimler var ama Sakai onlardan biri değil ya. Ya ben bu adamın her şeyine o kadar özendim ki. Bak stoperlerimi satarım, bu adamı satmam. Öyle söyleyeyim size. Tyler da zaten gelecek sene oynar büyük ihtimalle. Jalo double double'ın ucundan dönüyor. Ryan Duncan da öyle. Osadebem de öyle. Ah beyler ya. Ah. Peki asist kralı kim? Pattison, Sakai, Osadebe diye gidiyor. İyi, onlar onun üzerinde asist yapmışlar. Ryan Duncan falan da güzel. Şimdi finansal olarak bakalım. Değer kazanan oyuncularımız. Harry Lewis. Gideceksin oğlum. %80 değer kazanman da benim için harika. Artı 4 atmışsın bu sezon. 9 milyon. Ben seni 12'ye kakalarım. Gidiyorsun, yerine tecrübeli birini alacağım. Miranda. Artı 9. Oha! Asıl hayvanın çocuğu bu ya. Oğlum 18 yaşında yaptığı şeye bak. 9 milyon. Bu da 12, 13, 14'e gider belki. %221 artmış herif. Artı 9 ya. Tyler Smith artı 6, %116. Bu çocuğun dinamik potansiyeli yükseliyor biliyor musunuz? Traore artı 4, %102. Sakai %118 artı 6. Pattison %77 yükselmiş. Yaş 27 olmasına rağmen gayet iyi. Artı 4 artıyor. %103 Ryan Duncan artı 5. Jalo %127. Zaten Jalo galiba %100'ün altına düşmüyor sezonlarda. Hep bayağı katlıyor kendini. Artı 6. Anning %81'de kalmış. Ben bu çocuktan daha fazlasını bekliyordum ben. Yani Miranda gibi 8-9 yükselir diye düşünüyordum. De Jong Hollandalı mı %94. Oğlum bu çocuk da sezonun yarısında geldi neredeyse. Artı 5 artmış. Çok güzel ya. Zidane %34. İstediğimi alamıyorum. Beyler. İstediğimi alamadım bu çocuktan. İyi oynuyor ama daha fazla gelişmesi lazımdı ya. Championship'e çıkıyoruz abi. Bak Zidane sezon başından beri bizde. Arda ne zaman geldi bize biliyorsunuz. Çok yeni geldi. 3 artmış o ya. Yani bu kabul edilebilir gibi de %47'de değerlenmiş Arda. Çok iyi gidiyor bu arada. Engoma %47'de kalmış. Engoma da istediğim gibi gitmiyor. Bir tek Fabio Jalo'ya kanatlarda bir tek o. Bir de Duncan fena değil. Irima artı 5 %125. Güzelsin oğlum. Sağ bekte sana güveneceğiz önümüzdeki sezonda. Jake Young artı 6 artıyor. Şimdi bu bizde mi arttı acaba 5'i 4'ü falan yoksa gittiği takımda mı arttı? Empoli'ye gitmişti galiba. Bilmiyorum ama 70'e gelmesi iyi. Clark Harris de 72, %27 değer kazanmış. Bu adamla ilgili şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi Tyler Smith ve Jake Young var zaten. Jake Young da 70'e gelmiş, az değil. Clark Harris'i tekrar imzalatıp 9400 euro maaş yükünün altına girmektense bu adamla sözleşme imzalamayabiliriz. Gerekirse eğer serbestlerden ya da sözleşmesi bitenlerden yeni bir santrafor alabiliriz. Ya Clark Harris'i gördük. Game changer bir adam değil. Boşluk dolduran, ayıp kapatan bir adam. Bence sanki sözleşme yenilemeye gerek yok. Jake Young 70'e ulaştığı için. Osadebemiz artı 5 artı %29 değerleniyor. Yaşta 28 tabii. Gökhan Demir %16. Çok güzel.
Kovacevic %53. Seni çok oynatamadık be oğlum, kusura bakma. Neyse bakacağız. Takashi 62 olmuş. Gitmişti, kiralık oynuyordu. Walker artı 4 artı %18. İşte abi iyi oynuyor. Gerçekten alırken hiç 31 yaşına demedim ben bu adamı oyun alırken. Ama %18'de kalıyor işte. Sait artı 9 artıyor. Bir dakika, Kovacevic 66 overall, Sait 64. Önümüzdeki sezon yedek kaleci konusunda bir savaş olacak. Kovacevic ile Sait arasında. Biri 66, biri 64. Bakacağız. Ama gerçi bu 2 yıllık kiralık. Önümüzdeki sezon gelmeyebilir. Gene Kovacevic yedek kalabilir. Plet artı 2 artıyor. 27 yaşında %21 değer kazanıyor. Halide %20. O bir ara oynadı, evet. Gillette 3 artıyor, %44. Bu adam mı hiç oynatmadım neredeyse. Antrenmanlarda mı performans gösteriyorsun koçum sen ya? Maso abi artı 5 artıyor ama 56 abi overall hala. Pendik'te oynuyordu. <laughs> Burada ya, benim evin orada ya. Wilson zaman zaman oynadı. Özellikle simülasyonlarda %25 değer kazanıyor. Sato artı 3. Peki. Bobby Poynton artı 2. Bu da Bradford'un altyapısındaki oyunculardan biri gerçekte. Yani altyapısı değil de kadrosunda oynayan oyunculardan biri. Ama ilerlemiyor ya. Yani tuttuk şimdiye kadar ama bir de bu Liam. Bu da değer kaybetmiş. 34 yaşına gelmiş. Futbolu bırakıyor mu acaba? Yo, öyle bir niyeti de yok. <laughs> Peki oğlum devam et yani. Önümüzdeki sezonda seninle ilgili bir şeyler konuşuruz. Şimdi beyler önümüzdeki sezon bizi Championship'te neler bekliyor? Ben şöyle bahsedeyim size. Bir kere Traore gidiyor. Bu adamı inanılmaz istiyorlar. Zayıf ayağı 5 olan stoper mi olur ya? İnanılmaz herif. Potansiyelli de. İyi paraya satacağız gibi geliyor. Barcelona'ya falan gider bu yan kesin. PSG, Milan falan da istiyordu. Ben Engoma'yı galiba satacağım. 5 beceri hareketi olan, 89 hızlanması olan bir adamı satmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama ben Jalo'dan çok memnunum. Bir de şöyle bir şey yapabilirim. Ama siz de tabii yorumlarınızı yapın. Sola bir adam alabiliriz ya da belki Arda'yı orada oynatırım. Duncan'ı satabilirim. Oraya böyle Traore'den gelen parayla gerçekten yırtıcı bir kanat alınabilir arkadaşlar. Sakai zaten burada. Tyler burada. Gelecek Jack Young gelecek. Onun yedeği var. Şimdi Osadebe Zidane ikilisi hala devam edebilir orada. Sakai'yi yedekleyecek adam zaten bizde Arda olabilir. Arda kanatları da yedekliyor. Arda bu overall'la büyük ihtimalle seneye ilk 11 oynayamayacak zaten ama önemli bir yedek oyuncumuz olabilir. Stoper konusunda da şimdi Traore'yi satıyorum ama şimdi De Jong'u bulduk zaten. Gökhan Demir'i bulmuştuk serbestlerden, Türk. Ya bunlarla Miranda'yla falan gideceğiz. Brezilyalımız zaten hayvanın çocuğu. Böyle takılacağız. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Kesin olmamakla birlikte arkadaşlar taktiksel vizyonumu şuradan geleceğim. Nerede o? Tiki taka'ya çevirebilirim önümüzdeki sezon.
Çünkü Premier Lig'e de alışalım ya. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdiden oynarsak Premier Lig'e kadar anca uzmanlaşırız tiki takada. Hem kariyere de bir heyecan gelir diye düşünüyorum. Tabii öyle olursa bu formasyon da değişmek durumunda kalabilir. Birbirine daha yakın oynayan oyuncular daha başarılı olabilirler bence tiki takada. Burada bayağı uzaklar çünkü birbirlerine. Kanat falan var. Belki kanatsız bir formasyona geçeriz. Yani benim aklımdakiler bunlar beyler bayanlar. Siz de kafanızdakileri yazın. Şu anda 5 milyon euromuz var. Önümüzdeki sezonda bir 14-15 gelse, bir 15-20 de satsak yani 50 milyon euromuz falan olacak büyük ihtimalle seneye satacağımız oyuncularla birlikte. Para konusunda da sıkıntı yok. Artık top sizde ve bende. Hemen gelecek sezonun birinci bölümü Championship'in. Bakalım hangi takımlarla neler yapacağız. Premier Lig'e hazırlığımız devam edecek. Ben heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Transfer yorumlarınızı bekliyorum. Ne yapıyorsunuz? Bir de kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bunu sakın unutmuyorsunuz. Bye bye.